Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar önceki bölüm şu sesi kapatmayı unutmuşuz. O yüzden söylediklerimi anlamamış. Çalışmamış. İlk önce şunlara bakalım. Merhaba Search 1903 BJK kulübe katılmış. Yeni etkinlik robot işgali, ondan da oynarız. Arkadaşlar şimdi size ID'mi göstereceğim. İsteyen benimle vs atabilir. 18.000 küsür kupayım. İsteyen gelsin, biraz oynayalım. Şimdi bölümü tam. Şu hesap, tek hesaplaşmada görevler vardı. Bir de şuradan karakter seçecektik en son. Hangi karakter seçelim? Tek hesaplaşma, ondan sonra çift hesaplaşma. Zaman kalırsa da robot işgali. Şimdilik Leon'u seçelim. İki tane görev var Leon'la. Üçmüş pardon. Şimdi size ID'mi göstereyim. ID'm şurada. YCOCY2LYQ. Bir de size kulübümü göstereyim. Lise kulübü. Bütün isteyenler katılabiliyor. Kulüp sınır yok. Kulüp etiketleri de burada hepsi yazıyor. Aile dostu. İsteyenlere buradan davet gönderebiliyorsunuz. Mega kumbara yapan, Mega kumbaraya katkı sağlayanlar da burada. Ben 9 yapmıştım ama yeni sezon geldiği için sıfırlandı. O yüzden şu an hiç yok. Şimdi hazırsanız oyuna başlayalım. Arkadaşlar bir önceki videoda Free Fire oynuyordum. Onu çektim. Bir de videonun başında söylediğim gibi beni 50 abone yapan kişiye bir sürprizim var. Hediye. Tam bir erkek oyuncu hediyesi. Eğer ben diyelim ki 49'da abone oldum. Bana abone olan kişi, yani beni 50 abone yapan kişiye vereceğim. Veya direkt bana 50 aboneyi gönderen kişiye vereceğim hediyeyi. Bir de ayrıca gönderebildiğim kadar shorts videosu gönderiyorum. Onları da beğenirseniz çok hoşuma gider. Bir sürü oyun var. Yani gamerlık sürdürüyorum. Onları da bakarsınız.
Tamam, Lou'yu aldık. Bu arada Leon'un görevlerine hiç bakmadım. Bir tanesi 15 savaşçı yok etmek. Diğerine bakmadım. Şöyle biraz kandıralım. Enayi. Gel bakalım sen buraya. Hadi. Hadi lan. Of. Az farkla yendi beni. Dua etsin ellerim yağlı, yaprak sarma yiyorum. Dua etsin o. Aha destansı. Hadi. Hadi be. Olmadı. Bunu alınca ne olacak? Hiçbir şey. Bir saniye. Şu bar. Allah belanı. Tövbe tövbe tövbe. Pardon arkadaşlar. Şu janete sinirlendim. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda unutmazsam şey yaparım. Diğer hesabımı da gösteririm. Red Dead Türkiye. 14.000 mi 15.000 mi kupa tam bilmiyorum. O hesapta da güzel karakterler var. Bir de Instagram, TikTok kullananlar için hesaplarım da var. Belki açıklamaya bırakırım. İsteyen olursa bakar. Ananın uzun videolarda ilk attığım videoda Leon'la oynuyordum. Hoparlör açıktı. Mikrofon açıktı yani. Ama sesim hiç duyulmamış. Çünkü ses temasını açık bırakmışım ve neydi ya? Parmağımla hoparlörün bölgesini kapatmışım yanlışlıkla. O yüzden ses güzel duyulmamış. Şimdi Max şaşırıyor oradan. O nasıl geldi oraya diye. Bu arada VS atalım dediğimde kupa sınırı yok yani. İsteyen, yani 1000 kupa olan kişiyle de VS atarım. Benim için sınır yok. Şu Janet ölmeyin. Of ya. Dördüncü olduk. Oo. Birazcık daha hasar versem var ya, aldım. Aldım abi.
Amına koyayım. Daha hasar vermemişim, adam geldi beni öldürdü. Pezevenge bak. Salak mıdır nedir ya? Sanki gittik vs istedik onunla. Manyağa bak. İşte böyle böyle botlar oyunu bozuyorlar bak şimdi. O ben sana ne yapma sen bana vuruyorsun. O benim 49 elmasım olmuş. Bakayım ne alabiliyorum. Yarramın başını alabiliyorum. Ya bir git daha. Leon'un görevlerine bir bakalım. Bir şunu yükselteyim. 2000 altın yok. Ne varmış? 15 yok. Şimdi bir de çift hesaplaşma yapalım. Çünkü daha tek hesaplaşmanın bir sürü görevi var. Benden Max da varmış lan. Bakın en az karakter hangisiyse onu oynayayım. Nani. Nani ile birazcık oynayalım. Dediğim gibi videonun sonunda diğer hesabımı da göstereceğim. Şimdi birkaç tane isim sayacağım. O hesapları da takip edin. Maceracı ekip, Yusuf GS, Hamit KR, Hamit alt çizgi alttan tire KRKS. Ondan sonra başka da yok. O hesaplarda abone olursanız beni de o kişileri de çok mutlu etmiş olursunuz. Ha bir de Miraç İzmir'e. Onları da takip edin. Abone olun onlara da. Aa ben öldürdüm lan. Kudur köpek. Vallahi ben öldürdüm. Bir de bu videoya 10 like gelirse sonraki videoda yüzümü göstermezsem eşeğim. Ya kes işte şunu şöyle. Vallahi ben öldürdüm. Kudur. Pi. Tövbe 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 tövbe. Pardon. Artı 9. 264 jeton artı 9 kupa. Şimdi size diğer hesabımı göstereyim. Bu ne? Dur bakayım.
Boya skin. Ha bir de yorumları açık bırakıyorum. Yorumlara yazın. Hangi oyun oynayayım diye. Birazdan göstereceğim zaten. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.